Güneş enerjisi sistemleri genel olarak iki kısma ayrılır. Atmosfere açık sistemler yani klasik sistemler ve atmosfere kapalı sistemler yani basınçlı sistemler. Klasik sistemler ve basınçlı sistemler de kendi arasında iki gruba ayrılmaktadır. Açık devre sistemler yani doğal sirkülasyonlu sistemler ve kapalı devre sistemler. Şimdi bunları kısaca açıklamak gerekirse, atmosfere açık sistemler. Klasik sistemler genellikle çift depolu sistemler olarak da adlandırılmaktadır. Sistem soğuk su deposu, sıcak su deposu ve kolektörlerden oluşmaktadır. Soğuk su deposundan alınan su kolektörlere iletilir. Kolektörlerde ısınarak yoğunluğu azalan su kolektör içerisinde yukarıya doğru bir yükselme oluşturur ve sıcak su deposunda toplanır. Buradan da sıcak suyunuz evinize ulaşır. Yani soğuk suyunuz musluğunuzdan ortalama 3 bar basınç ile akarken sıcak suyunuzun basıncı dairenizin bulunduğu kata göre değişmekle birlikte daha düşük değerlerde olacaktır. Atmosfere kapalı basınçlı sistemler. Çalışma prensibi olarak klasik sistemlerle aynı prensipte çalışıyor gibi görünse de temel olarak bazı farklılıkları vardır. Klasik sistemlerden farklı olarak sisteminizde herhangi bir soğuk su deposu bulunmamaktadır. Güneş enerjisi sisteminiz direkt şebeke suyu basıncıyla çalışmakta ve daireniz kaçıncı katta olursa olsun evinizde sıcak suyunuz ve soğuk suyunuz sabit aynı basınçla akmaktadır. Bu da size konforlu bir banyoyu sağlamaktadır. Sıcak suyunuzun basıncında herhangi bir azalma ya da artma olmayacağı için banyo ya da diğer kullanımınızda haşlanma ya da ani soğuma ile karşılaşmayacaksınız. Açık devre ve kapalı sistemler arasındaki temel farkı da kısaca anlatmak gerekirse, açık devre sistemlerde kolektör içerisinde dolaşan su ısınarak sistemde bulunan sıcak su deposunda birikir. Kapalı devre sistemlerde ise kolektörler içerisinde direkt su yerine antifriz olarak adlandırılan donma sıcaklığı çok düşük ısıtıcı akışkanlar dolanmaktadır. Kolektörlerde ısınan antifriz cidarlı ya da serpantinli depomuzun cidar ya da serpantininde dolaşarak ısısını depo içerisindeki suya iletir. Sıcaklığını kaybeder ve yeniden kolektörlere döner. Bu sirkülasyon sürekli devam etmektedir.